Örgütümüz Türkiye'de yaşanan felaket sonucunda üzerine düşen görevi yapmıştır. Ve Türkiye örgütleri üzerinden kendisi de bizzat Türkiye'deki bileşeni var çünkü Alevi Dernekler Federasyonu konfederasyonun bileşenidir. Hem o federasyonumuzun üzerinden hem de bizim federasyonumuzun ve bileşenlerimizin üzerinden yardımlarda bulunmuştur. Bu gayet olması gereken ve olası bir şeydir. Burada bize düşen görev, buradan televizyon aracılığıyla, çünkü konfederasyonun da yayın organı televizyon, ben biliyorum. Konfederasyon yöneticimiz de karşımda, söyleyeyim. Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Sekreteri olarak diyorum ki talep edilirse federasyona, Alevi Bektaşi Federasyonu'na gelen destekleri, yardımları biz nasıl kullandık, ne yaptık, onları yazılı olarak kamuoyuna açıklamayız ama yazılı olarak size veririz. Çünkü burada konfederasyonun yaptığı bir işi sulandırmanın, anlamsızlaştırmaya çalışmanın bir alemi yok. Aleviler bir kez daha gösterdi ki bu coğrafyada nerede bir facia varsa, nerede bir zorda olan bir durum, zorda kalan bir insan ya da bir can varsa elini her coğrafyada elini taşın altına koymaya hazır olduğunu bir kere daha gösterdi. Bütün gövdesini koyduğunu da gösterdi aslında. Yani adalet dediğimiz işte şey herkesin eşit bir şekilde sesini çıkartabildiği sistemdir de aynı zamanda. Tek başına bu değildir ama aynı zamanda odur. Burada adaletin susturulduğu, adaletin sesinin kısıldığı her yerde Alevilerin sesini duyacaklar. Herkes duyacak. Kendi içimizde o vicdanı görmeyen, vicdan göçük altından çıkartılan, kurtarılan vicdanı görmeyen arkadaşlara da görmeleri sağlanmalı aslında. Yani bu bizi üzdü, örgütsel olarak söylüyorum, bizi üzdü, üzen bir şey. Avrupa'daki arkadaşlarımız kötü bir şey yapmadılar. Türkiye'ye yardım ettiler. Türkiye'de bütün uyarılarımıza rağmen ayrı, yani ayrı derken kendi işleri üzerinden, kendi emekleri üzerinden konteyner kent kurup daha sonra bizim giremediğimiz bir kent denilen bir yerdi mesela. Şimdi onun akıbeti nedir ben bilmiyorum. Yani karşılıklı bir tartışma, polemik üzerinden de söylemiyorum. Yani hepimiz aynı mahallenin çocuklarıyız. Aynı mahallenin örgütlerinin temsilcileriyiz. Aynı yöne doğru bakan insanlarız. Sonuçta birbirimizi eleştireceğiz. Birbirimizi gerekirse yerden yere vuracağız. Ama örgütlerimizi ve yapılan işleri de göreceğiz. Görmeliyiz. Kayseri'deki Espender Başkan'ın bahsettiği Kayseri'deki toplantıda ben de vardım. Bölgede biz de var. Hepimiz vardık yani sonuçta. Birimiz bir diğerimizden geride durmadık. Hani mutlaka vardık. Hepimiz hissettik.
Ama yani dediğim gibi AKP iktidarının bilinçli olarak tercihen insanları göçük altında bırakıp bir hafta 3-5 gün gelmediği, soğukta çoğu insanın üşüyerek, donarak yaşamını yitirdiğini biliyoruz. Korkunç şartlarda yani felaketin felaketini yaşadılar. Bunlar yokken biz vardık. Bizim o varlığımızı, o vicdanları görmezden gelmeleri bizi üzüyor, açık söyleyeyim. Bazı arkadaşların görmezden gelmeleri bizi üzüyor. Bunu böyle Cemal Cemal'e otururuz, Cemal Cemal'e de konuşuruz ve çözeriz. Biz Aleviyiz. Bütün sorunlarımızı konuşarak çözeriz. Başka bir yöntemin doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Deprem sürecinde evet çadır, iki tane çadır revire dönüştürüldü. Zülfikar Yılmaz çadır kentinde ve Alevi Kültür Dernekleri'nin cemevinin olduğu yerde. Tırlarla gelen su, gıda yardımları. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bizim cemevlerimizden gelen yardım tırları, yardım kamyonlarını biz indirirken o kadar az zorlandık ki. Sadece fiziki yorgunluk anlamında biraz zorlandık ama orada da bizim farkımız görüldü bir kere daha. Kolilerin içerisinde ne oldu? Kolilerin üzerine yazılmıştı ve seri bir şekilde ve saygılı bir şekilde konulmuştu eşyalar, yardım eşyaları o kolilerin içine. Bunu özellikle söylüyorum. Bazı yerden gelen yardımlarda topuklu ayakkabılar gelmişti. Fötr şapkalar çıktı mesela içinden. Böyle şeyler de vardı. Bunu söylemek ihtiyacı duydum. Çünkü hiç hoş değil. Hiç şey değil. Yani gelen bölgeyi söylemeyeceğim ama özellikle bir bölgeden gelen yardım adına gönderilen şeyler saygısızlık da içeren malzemelerdi, eşyalardı. Ama bizim canların gönderdikleri, ağırlıklı olarak bizim canların gönderdikleri şeyler daha isabetli, daha şeye uygundu, ihtiyaca uygundu ve orada çalışan bizleri dinleyerek, duyarak göndermişler yardımları, bu içerideki yardımları. Biz bütün şubelerimizde, bölgedeki bütün şubelerimiz 24 saat açık kaldı. Cemevlerimiz 24 saat açık kaldı zaten. Ülke genelindeki Alevi Kültür Dernekleri, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri, diğer şubesi olmayan cemevi ve bileşenlerimiz 24 saat teyakkuz halinde tabir yerindeyse açık kaldı. Ve biz deprem sonrası, yani yaşanan oldu, biz bunu nasıl en az hasarla, en az can kaybıyla nasıl şey yaparız, savuştururuz, geçiştiririz düşüncesinden hemen sonra şunu da konuştuk. Yani dedik ki belli bölgelerdeki belli cemevlerini pilot bölge seçerek hali hazırda ilk yardım malzemeleri bir depoda hazır bekletilsin.
Yani çünkü ülkemiz deprem bölgesi. İşte Marmara'da maalesef beklenen, uzmanların söylediği deprem bekleniyor. İşte ülkenin çeşitli bölgelerinde var ama biz de ülkenin her yerinde örgütlü olduğumuz için hazır cemevlerimizde şey yapmak lazım. Bir de evet, Esmender Başkan söyledi, birkaç cemevimiz ağır hasar gördü. Yani daha sonra yıkıldı o cemevler, kullanılamaz hale geldi. Ama yerle bir olan, yani deprem anında yerle bir olan cemevimiz olmadı. Ama kullanılamaz hale gelen cemevler oldu. Ya burada şunu belirtmekte fayda var. Yani bizim cemevlerinin inşaatları kendi lokmalarımızla yapıldığı için AKP müteahhitlerine benzemedi hiçbir zaman. Benzemediğini bir kere daha gördük yani. Çünkü biz orayı kendi lokmalarımızla yaptık. Kendi lokmalarımızla ayrıca Konfederasyonun buraya, ülkeye gönderdiği destek, ülkeye gönderdiği yardım da Alevilerin kendi öz şeyidir zaten. Kendi toprağına, kendi köyüne, kendi mahallesine gönderilen destektir, yardımdır. Yani benim burada Ankara'dan Malatya Paşa Köşkü'ne gönderdiğim yardımla İsviçre'den Esmender Başkan'ın gönderdiği, Maraş'a gönderdiği yardım arasında hiçbir fark yok. Yani bu işe böyle bakmak lazım. Yani işte yurt dışı örgütü, Türkiye örgütü diye ayırt etmiyorum ben. Sürekli fark oluştu artık. Sürekli olabilir. Yaşadığımız coğrafyalardan kaynaklı ihtiyaçlar, söylemler, örgütsel pozisyonlar farklı olabilir ama ya herkes Avrupa'dan işini gücünü hani çoluğunu çocuğunu bırakıp deprem bölgesine geldi günlerce. İşte Yol TV'den sizler geldiniz, oradaydınız. İsviçre'den Binali Başkan, Esmender Başkan falan oralardalardı. İşte Britanya'dan Müslüm Başkan falan onlar oradaydı. Hepimiz oradaydık. Akrabalarını kaybeden insanlarımız vardı. Yurt dışında yaşayan insanlarımız. Yakınlarını kaybettiler. Yani hepimiz aynı travmayı yaşamışken, toplumsal travmayı yaşamışken yani ortak vicdanımızda kalalım. O vicdanda ortak kalalım. Vicdanlardan kopmayalım. Alevi vicdanı herkesi kucaklayabilecek olgunlukta ve derinliktedir, enginliktedir. Dolayısıyla o çok önemli. Yani bizim şirazemiz vicdanımızdır aslında. Vicdanı örselememek gerekiyor. Ayrıca bizim örgütsel köklerimiz öyle 30 yıl, 35 yıllık falan değil. Bizim tarihsel duruşumuzla ilgili bir şeydir bizim örgütsel faaliyetlerimiz, örgüt ahlakımız. Bizim örgüt ahlakımız Baba İshak'a kadar gider. Şah Kalender'in duruşudur aslında Pir Sultan Abdal Örgütlülüğü'nün duruşu. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin duruşu, Banazlı Pir Sultan'ın duruşunun ta kendisidir. Yani eğer bu sorumlulukla yürüyeceksek yol alabiliriz zaten. O ahlak da bize, o ahlak bize, ya Pir Sultan Abdal'ı müsait kardeşi gül attığı anda bile hain dememiştir mesela ona. Mitolojiye dönüşmüş bir durumdur ama oradan bir mesaj geliyordur. Hain dememiştir ya. İlle dostun attığı gülü yareler beni demiştir. Orada da bir mesaj vermiştir. Şimdi ne oldu da bazılarımız hain olduk? Ne oldu da bazılarımız bir şey olduk yani? Bir şey mi? Hangimiz dar ağacına giderken bir bedel ödedik de diğerine hain diyoruz?
Ya hepimiz bu. Yani Malatya'da deprem oldu da Maraş'ta olmadı mı? Yani hangimizin acısı bir diğerinden daha üsteli ki bir diğerimiz başka birimize başka bir dil kullanmaya başlıyor. Hiç hoş değil. Bu örgütler sadece yöneticilerden oluşan, mevcut yöneticilerden oluşan bir yapıya da sahip değil. Bu örgütleri yüzlerce, binlerce insan ilgilendiriyor. Yani biz binlerce insanız aslında ve çoğumuz da birbirimizi iyi biliyoruz. Ya dolayısıyla Avrupa Örgütü üzerine düşen görevi yapmıştır. Fazlasıyla da yapmıştır. Ben tekrar teşekkür ediyorum konfederasyonumuza. Federasyonlarımıza da ayrı ayrı zaten teşekkür ediyorum. Bu bir örgüttür zaten. Örgüt işidir. İsviçre Federasyonumuz, Fransa Federasyonumuz, Britanya Federasyonumuz, Almanya Federasyonumuz hepsi üzerine düşeni zaten yapmıştır. Türkiye'deki Alevi Bektaş Federasyonu adına söylüyorum. Diğer arkadaşlarımızın da böyle düşündüğüne eminim ama kendi örgütüm adına konuşayım şimdi. Konfederasyon bizden istediği takdirde yazılı olarak da ne kadar gelmiş, nereye ne yapılmış onları çok rahat bir şekilde göndeririz arkadaşlar. Yani Anadolu şeyiyle söyleyeyim. Avrupa'daki konfederasyonumuz Türkiye'ye yardım etti de suç mu işledi? Hani ne oldu? Niye böyle oldu? Yani ne demek istediğimi herkesin anladığını çok net biliyorum. Anlaşılsın diye böyle konuşuyorum zaten. Bu gereksiz tartışma gerekli ama gereksiz alanlarda yürütülen şeyi tartışmayı artık bir sonlandırmamız lazım. Tartışacaksak bizim tartışmayı sürdüreceğimiz yerlerimiz var, örgütlerimiz var.